Arkadaşlar sakın bunu demeyin. Sakın bunu demeyin arkadaşlar. Bakın ben ne yapmış. Bakın ben yapmış. Kendi yüzünü değiştirmiş arkadaşlar. Şimdi geldim de yazacağım. Gel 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 geldim mi? Geldim mi? Evet dedi. Bir, bir şey atmaz değil mi? Arkadaşlar bana ben bir tane video attım. Bakalım arkadaşlar. Hani <gasps> burası bizim ev mi? Arkadaşlar burası bizim ev mi? <gasps> Burası bizim ev mi? Ya basmadı zile. Neye basacak? <gasps> Burası bizim ev. Annemin terlikleri var. Ya da anneannem. Anneanne, anneannemin terlikleri var. <gasps> Ya bas. Hayır basma. <gasps> Niye o dedi? Basmak istiyor. Hayır basacağım dedi. O kapımı açmamı istiyor. <gasps> Arkadaşlar bu bu kadarmış. <gasps> Arkadaşlar vallahi kafa yiyeceğim. Gel ben geldim mi? Ben ben geldim mi? Ben Arkadaşlar geldim ha ha dedim. Geldim ha ha dedim. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Dur arkadaşlar çipi çapa çapa çapa, çapa müziğin ça yanlışlıkla videoyu durdurdum. Arkadaşlar çipi çipi çapa çapa müziğini çalayım mı? Öyle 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 yapacağım ben. Öyle. Şimdi, şimdi çipi çipi çapa çapa videosunu müziğini çalacağım ben. Bir daha. Bu kadar işte. Şimdi aşağı gidebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sonu geliyor. O yüzden ben birazdan bayılacağım arkadaşlar. Ben beni bayıltacak. Ama sonra evden gidecek. İnşallah çok kötü bayıltmaz. Gelmiş. Sürekli gözükmüyor ki. Açıyorum. Hakkınızı helal edin. Gelmiş. Kaçma. Çık çık. Abi gelmiyor. Durdu. Geldi. Ah, oh. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bay bayılıyorum. Ah.